Paylaşmak için sizleri bekliyor.
Eğlencenin zirvesinde biz yeniden birlikteyiz.
Ülkemizin köklü simgesi Güzelyurt Portakal Festivali 47. yılında.
Sevincimiz, coşkumuz var, müziğimiz, dansımızla, el emeği göz nuruyla biz yeniden birlikteyiz, biz yeniden birlikteyiz, birlikteyiz, sizinleyiz.
Güzelyurt Portakal Festivali 16-22 Haziran tarihleri arasında başlıyor. Güzelyurt, muhteşem konserler, çocuk şenlikleri, dans gösterileri, yarışmalar, unutulmaz anlar ve festival coşkusuna ev sahipliği yapacak. Festivalde 16 Haziran Pazartesi, festival renkli ve heyecan dolu festival kortejiyle başlayacak. Ardından amfitiyatroda yapılacak açılış töreni ve gösterileriyle devam edecek. Saat 21.30'da festivalin ilk gününe özel ünlü Özbek sanatçı Alişer Nazirov muhteşem repertuarı ve Kıbrıs'a özgü şarkılarıyla sahne alacak.
Benim senden başka yok çarem. Gönüller razı buna, sensin tek bahanem. Dilerim ki mutlu ol sevgilim. Ben olmazsam bile hayat gülsün sana. Siriya, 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 bu diye Siriya.
Güzel yurt, güzel yurt.
Festivalde 17 Haziran Salı saat 18'de festivalin çocuklara özel şenliğiyle rengarenk anlar